Bak çatıdan bir bakayım dedim. Ya bu iskreyi değiştireceğim ya.
Geldi.
Ben bunun adam görmüyorum. Silah bulmuştur abi. Yere yat derim.
Burada mıymış bu? Mekon var burada.
Abi beni ittin lan. Body block'la. Adamı duydum. Bak aim assist'im olsaydı şu an şu kill bendeydi. Sağ sol yaptığımda kaç tane mermi kaçırdım siz de gördünüz.
Para iyi olmuş. Ben loadout çekmeye gidiyorum.
İşte sol arkanda ta. O tarafta bir yerde gözüküyor. 33 metre senin taraf.
Ses vermiyor.
Çatı olabilir mi acaba? 20 metre.
Dead Silence da olabilir.
UAV Drop çektin mi sen kral?
Bastım dead sign.
Çektim abi.
Okey, UAV açacağım.
Benden yukarıda bu.
Evet, köşede pusmuş. Hep boşa bastık dead sign. Araba geldi sağdan.
Oyunluk değil ya. Keşke oyunluk olsa. O zaman derdim ki problem oyundan dolayı. Ne yazık ki oyundan değil çünkü diğer oyunlarda da yapıyor bunu yani. Sadece bu oyunda değil. Parayı attım.
Üstteki tam üstteki bitti.
Diğer oyunlarda da yaptığı için yani bu monitör alma düşüncesi oluştu bende.
Abi UAV alıp atacağım sana para.
Elgato'ndan dolayı bir problem de olabilir. Yani Elgato da bir şeye mani oluyor olabilir.
Ya sen bir daha al üstlerine o yetiyorsa.
O zaman açtım bir tane.
Nasıl hemen yere yattı adam, gördün mü? Yere yattığı için yaşadı biliyor musun? Yere yatması çok dönmüştü.
Evi patlatacağım. He.
Y4'e bir ağzına soktum onu ya.
Airport'taki bounty'ye döneyim mi?
Döndüm. Gidelim. Orada adam var zaten.
Aynen aynen.
Burada.
Şeyde, fabrikada adam var.
Bir kişi için mi gidiyoruz yani şimdi? İyi, solda 3 kişi daha çıktı. Sola döndüm ya.
Ben de geliyorum sola o zaman.
Ya oy, döndüm oraya. 4 kişi var orada. Oy, açıktalar şu anda. Arabaları var. Yetişir miyim bilmiyorum.
Oo gördüm. Beni de alın, beni de.
İtfaiye geldiler.
Açtım yayı, bir devam et. Bounty öldü. Kırık 2.
Herif yanarak öldü. <laughs> Sapladım orada termite'ı. İyi ki direkt yanında beni götürmedi.
Sağdan bir ev alıp basacağım.
Hepimiz sertlenelim istersen.
Hayır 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 hayır. İtfaiye.
Ne oldu?
Ya.
Başka squad.
Geldim.
Termite attığım yerde adam.
Vay.
Bende 10K para vardı, alın onu.
Bir 12K var. Seninki nerede bilmiyorum.
Gidelim.
Ay arabaya siz mi bindiniz? Ben başkası bindi sandım ya. Onu çıkarıp şöyle yani kral. Onsuz yayın yapmam gerekecek. Bir yayını da olabilir. Capture kartsız yapabilirim bir yayını.
Abi bıraktım sana parayı.
Çok para var ya.
Live ping atarsam biçerim. Denerim ya da.
Çatıdalar.
Cluster attım. Cluster attım çatıya.
İkisi de çatıdaymış.
Evet.
Burada
Biri atladı.
Nereye atladı?
Most'a doğru, Most'a doğru.
küçüğe küçüğe. Armor yok.
Garibim armor basmaya çalışıyordu.
Bir tane de şu arkada binada var.
Aman Pricisin tersten gel ki ben düşeyim o Pricisin'e. Mal Pricisin.
Tam evin içinde biri. Pencereden pikliyordu.
Pricisin tersten geldi diye adamları rushlayamadım ya.
Yine pikliyor.
Kullanalım.
Vibe. Vibe kanka. Sinir oldum abi. Lan bir tane daha varmış.
Armor kırık.
Sen bastı. Nice.
Var mı da?
Gitti.
Alamıyorum. Ben diyorum niye alamıyorum? Sen üstte geri gelmiş.
Gidiyor. Atladınız.
Ne?
C4'üm var sandım ya. Nasıl vurdu hemen evi ya?
Nako.
Yapma be.
Ah be, alamadım seni.
Olmadı.
O da nak. İki kat iki nak. Ya ne mayın koydunuz buraya? Set mi çektiniz ya?
Beyler mora baksanıza, burada adam olur ha. Sanki gördüm gibi.
Armor'dayım.
Ben almaya gidiyorum bizimkini. İkisi öldü de diğerleri nerede bilmiyorum. Biri arabaya kırıldı bu arada. Dibimizde bir yerde araba patladı ya.
Ha.
Bir saniye kanka, bilmiyorum.
Bir tane daha var.
Öldü biri.
Armor'u kırık. Gireceğim şimdi. MP5 yakaladım. Şimdi düşürdüm.
<laughs> Pardon.
Bunlar bize sıkan sniperlar değil mi lan?
Değil değil.
Bence sniperlarla kulede. Bak oradalar.
Evet, hala orada.
Hala kule.
Bakıyor bakıyor hala. Aşağıda adam var.
Öldü öldü.
Ben bir telefondayım.
Tamam kanki.
Kule hala bakıyor. Tiplere bak ya.
Kulenin altına sentry turret koyacağım. Havada vursun şerefsizleri. Vurur mu acaba merak ettim.
İnşallah.
Onlar atlamayacak değil mi?
Atlamak üzere.
Safe orası.
Atlayacak. Atlayacak safety.
Atladı.
Şurada.
Evden sıkıyorlar sizi. Dikkat et. Haydar arkanda adam var.
Adam.
Aha orada bir yerde ateş ediyordu.
Göremedim. Ben ateş eden ben.
Yok yok, kırmızı işaret çıktı.
Yok yok, biri indi ya senin önüne.
Var mı UAV'miz?
İkinci kat. İkinci kat sarı ev.
Yemedi.
Adamda termal HDR varmış Umut.
Abi havaya doğru gidiyor. Kampüs lazım.
Bir bana sniper salladı lan. Ve vurdu.
Evet.
O ne öyle? Roket atıyorlar.
Beyler arkadaki üst evlerden, Northeast'teki üst evlerden hasar yedi.
İki kişi bende var.
Buradan sen hemen karşıya gittik.
Ben buradan hemen çıkıyorum.
Ben de.
Helal. Buradan gerek kalmadı galiba.
Bence adam var, hala stun atıyorlar orada.
Ben attım stun'ı.
Hı.
Bir tane daha.
C4 atmış biri oraya.
Hayır hayır, polis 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 polis.
Biri sniper yapıyor.
Öldü. İşte onu dediğim adam.
Poliste. Net bilgi polis.
Gördüm.
Camda mıydı?
Aşağıda aşağıda öldü.
Öldü lan.
Tamamdır.
İçine içine vursun remedim içine. Nı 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 nı.
Abi ne durumdasın? Haydar abi.
İyiyim.
Haydar haydar.
Aldım ikisini de.
İki kişi var zaten,
Nı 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 nı.
Şeyde öldü.
ikisi de tek ya.
Öldü öldü.
Bunlar kuleden atlayanlar mı acaba kaldı?
Vay, iki tane tek garibim kaldı da.
Aa şurada ateş yanıyor, görüyor musun ta?
Yo hadi gidip söndürerek işeyerek.
<laughs> Gördün mü?
<laughs> Aa gördüm lan ateşi.
Hayda.
Ben niye göremiyorum?
Kardeşim arkanı döner misin?
Öyle mi?
Ha.
Daha çok yanmasın öyle.
<laughs> Adamı gördüm burada.
Parlamayalım.
Ya oğlum Need for Speed 2'yi indireceğim diye virüs kaptı bilgisayar. Silmeye çalışıyorum, silinmiyor ya.
Underground 2 mi?
Evet.
Bir kişi kaldı lan.
Diğeri içeride mi acaba?
Stun'ım var bu arada. Onu dövmedik mi? Yumruklarla ama böyle. Yumruk yumruğa.
Burada mı acaba?
Arabaya gelin.
Olur olur.
Arabaya gelin. Yumruklarız onu kanka. Arabada stunlarım. Var mı? Stun'ınız yoksa atayım minişi.
Bende varsa.
Cafer abi nerede?
Tamam gel arabaya. Gel arabanın kasasına. Adamı bulduğumuz gibi stun yağdırıyoruz.
Verdim.
Uzun mesafe silahımı attım. Rem yedi mi? Yumruğu çekeceğim direkt.
Araba çıkmıyor ki.
Şimdi hepiniz gazacı.
Ikı.
Geri geri götürme lan bizi. Basacak mermi herif.
Ben çektim yumruğu beyler. Evin içinde. Ha yok, görmemiş, pardon. Burada, buralardalar kanka.
Nerede bu garibim ya?
Doğru yere gidiyorsun şu an bence.
Arabanın canı var mı? C4'e gitmeyelim.
Arabanın canı çok az.
Yok, arabanın canı yok. C'de de biz ölmüyoruz ya. Direkt Uğur ölüyor.
Ha, ben ölsem de olur ya.
<laughs>
Orada var.
Ha, ta ben bekliyorum ha.
Tamam kanka.
Uğur'u, Umut'u, Haydar'ı sat gitsin.
Sa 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 sa.
Kanka hala yumrukla geziyorum ha ben manyak gibi.
Havada mı yoksa?
Aa burada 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 burada. Stunladım. Stun yemedi.
Ha, gördüm gördüm.
Stunladım. Gel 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 gel. Stunlı stunlı stunlı. Yumruk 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 yumruk. Aa! <laughs> Ulan ya. Ben o evin içine baktınız diye hatırlıyorum. O yüzden girmedim hiç.
Biz o evin içinde adam da vurduk. O adam nerede geldi?
Evet evet. Ya böyle bir şey yok ya. Ama o yumruk çok uzun süre düşürmedi. Dipçik olsa 50 kere düşmüştü.
Daha nice videolar için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip beğenmeyerek veya yorum atarak görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.